Serdar tut şunu.
Adil abi.
Serdar şunu tut.
Niye?
Eve yılan girdi, kafesteki kuşu yedi.
Telefon tut.
Hane sakinleri korku dolu anlar yaşadı.
Yılan Kapat bir iki dakika.
Tamam, hallederiz onu. Tamam.
Olayın adresi Denizli'nin Kırsal Demirli Mahallesi. Eşref Kaba'ya ait eve yaklaşık 1 metre uzunluğunda yılan girdi. Kuş kafesi masanın üzerinde duruyordu. Yılan işte o kafesin içine girdi. Hane sakinleri kuşun sesinin yükselmesiyle ayaklandı. Kafese baktıklarında ise korkutucu manzarayla karşılaştı. Kuş artık yılanın ağzındaydı.
Serdar tut şunu.
Adil abi.
Serdar şunu tut.
Niye?
Telefon tut.
İşte bu görüntüyle hane halkı büyük korkuya kapıldı. Ev sahibi Kaba, yılanın kaçmaması için kafesin kapağını kapattı, itfaiyeden yardım istedi. Eşref Kaba, yılanın kuşu yeme anını ise cep telefonuyla görüntüledi. Eve gelen itfaiye ekipleri kuşu yiyen yılanı alıp doğaya bıraktı.